Herkese selamlar. Bu videoda sizlere iki senedir kullanıyor olduğum Beyerdynamic D T dokuz yüz doksan Pro iki yüz elli ohm'un bir incelemesini yapacağım. Ama incelemeden daha çok kullanıcı deneyimlerimi paylaşacağım. Çünkü inciğine cinciğine kadar pek bilgi sahibi değilim. Çünkü bir audiofil değilim. İşte audiofil ne diye sorarsanız şu an ekranda görüyorsunuz açılımını. Yani şu mouse konusunda her inciğini detayına kadar çok hakim olsam da kulaklıklarda maalesef ki öyle değilim. Ama iki senedir, e, bu kulaklığı kullanıyorum ve çok da memnunum. Bundan daha öncesinde de yine benzer kulaklıklar kullanmıştım. Hep stüdyo referans kulaklıklar kullanıyordum zaten. Ya aslında biliyorum fakat, e, size yanlış bilgi vermek istemediğimden dolayı çok tekniklere girmeyeceğim. Onu şimdi baştan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar iki senedir kullanmış olduğum bu kulaklıkta ne sorunlar yaşadım, ne gibi rahatlıklar yaşadım onlardan bahsedeceğim. Öncelikle herhangi bir sorun yaşamadım aslında pek. Ee, tek büyük yaşadığım sorun, e, ses kartı bulmakta oldu. Çünkü her ses kartıyla maalesef olmuyor. Ses kartsız da zaten kullanılmıyor bu kulaklık. Şimdi iki yüz elli ohm değeri olduğu için maalesef ki çok güçlü bir kulaklık. Yani ben bunu telefona taktığımda açıkçası telefonda ben müzik falan dinleyemiyorum. Çünkü telefonun ses kartı diyelim, ses kartı buna yetmiyor. Yani bunu beslemeye yetmiyor. Şimdi, e, bundan öncesinde bir Sound Blaster G altı almıştım Creative'in. E, o çok güzeldi. Bununla çok güzel gidiyordu. Ama maalesef ki ses kartını bozdum. Kısa devre yaptı. İşte ayağım takılmıştı kablosuna. Kısa devre yaptı. Gitti, çöp oldu güzelim ses kartı. Sonra bir dönem, e, bu neydi? Behringer U M iki ile kullandım. Çok geçici olarak. Memnun değilim. Zaten onu mikrofonla kullanıyorum. Mikrofonu, e, desteklemek için kullanıyorum o ses kartını. Şimdi en sonunda gittim. Çok, e, daha önceden de kullanmış olduğum Asus R O G Phoebus, e, yedi nokta bir ses kartını aldım. Böyle P C I Express destekli. Ana, se-, şeyin, ekran kartının altına takılıyor böyle. Anakarttan gücünü falan alıyor. Çok güçlü bir ses kartı. Bunu da beslemeye gerçekten yetiyor ve çok memnunum. Özellikle oyun tarafında müthiş sonuçlar elde ettim arkadaşlar. Şimdi bu kulaklık open back arkadaşlar. Open back böyle arka tarafı açık olan kulaklıklara deniliyor. Normal kulaklıklarda biliyorsunuz ki kapalı oluyor. Şimdi bunun arkası bildiğiniz açık. Bakın görüyorsunuzdur belki. Şimdi açık olmasının avantajı ne? Siz çok daha doğal ses alıyorsunuz arkadaşlar. Yani kulağınız sizin, yani düşünün ses geliyor. Normal kapalı kulaklarda gidiyor, geri dönüyor size. Bunda gidiyor, bir daha gelmiyor. O yüzden çok, e, doğal bir ses algılamış oluyorsunuz. Ne gibi sıkıntılar oluyor? İşte dışarıdaki sesleri çok alıyorsunuz ama sessiz bir ortamdaysanız, yani dışarıdaki seslerden kastım şu bu arada. Atıyorum dışarıda bir iş makinesi çalışsın, onun sesini duyuyorsunuz. Yani bu kulaklığı taktığınız zaman dışarıyla bağlantınız kesilmiyor. Hani bazı insanlar seviyor kulaklığı taktığı zaman dışarıyla bağlantısının kesilmesini. Ama benim pek hoşuma gitmiyor. Şimdi ben bunu taktığım için mesela geceleri oyun oynarken bağırmıyorum. Neden? Çünkü bunu taktığım zaman Konuşurken yine kendimi de duymuş oluyorum aslında. Kulaklık yani gerçekten taş gibi. iki senede tek yaptığım değişiklik bir kulak petleri almak oldu. Normalde böyle grimsi bir kulak pedi oluyordu. İşte yavaşla, e, yavaşça eskimişti. Yani yıkasam da yıkayınca aslında eski haline dönmüştü ama ben yine de böyle siyah almak istedim. İşte AliExpress'ten almıştım. yüz elli iki yüz liraya falan bulunuyor yani bu kulak petleri. O yüzden yedek parça konusunda da bir sıkıntısı yok. Yani şu üst tarafın derisi bile bulunuyor açıkçası. Zaten basit bir şekli var. Öyle çok karmaşık bir kulaklık gibi değil. Bence çok ikonik de bir tipi var. Şimdi Beyerdynamic zaten koskoca bir Alman markası ve bu konularda, yani bu kulaklık konusunda senelerdir var olan bir firma. Ki bu D T dokuz yüz doksan Pro da bayağı eskiden beri var aslında. Şu an yeni versiyonları falan çıktı ama işte herhangi bir değişiklik yok. Benimki biraz daha sanırım iki bin on beş model olması lazım. Eski logo falan var bende. Ama memnunum. Taş gibi. Ee, gerçekten çok güzel. Fiyat konusuna gelirsek sanırım şu an Türkiye'de sıfırları üç bin iki yüz liralarda falan olması lazım. İşte ikinci el denk getirmek isterseniz sahibindene falan bakarsınız artık ne fiyatlarda bilmiyorum. Ama üç bin iki yüz lira artık günümüzde baktığımızda çok iyi derecede bir oyun kulaklıkları bile üç bin liranın üzerine çıktı. Bence değmez. Ama şimdi bunu üç bin iki yüz liraya alınca bu bitmiyor tabii üç bin iki yüz lirayla. Minimum bir iki bin lirada bir ses kartına ayırmanız gerekiyor. Belki de e, en zor tarafı da bu olsa gerek. Çünkü ses kartı bulması biraz zor. Size uygun ses kartı bulması bence çok zor yani. E, işte ben iki farklı ses kartı kullandım aynı kulaklıkta. Çok farklı sesler aldım iki tarafta da yani. Ama şu an çok şükür memnunum. Yani ben kulaklık değiştirmeyi de hiç düşünmüyorum. İki senedir de başka kulaklık kullanmıyorum. Yani arada işte bu gaming kulaklıklar geldi. Hani inceledim, hep gördünüz. Ee, onları da böyle hani uzun süreli kullanamıyorum çünkü çok alışmışım. Yani bilmiyorum. Bambaşka bir kulaklık açıkçası. Şimdi kafamda duruşuna baktığımızda arkadaşlar ben bir kere en küçük boyda kullanamıyorum bunu. İlla en sona almam gerekiyor. Böyle taktığım zaman kafamda duruşu bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gayet güzel duruyor aslında. Biraz kaba gibi ama sonuçta evde kullanıyorsunuz zaten, kim görecek. Şimdi bu kulaklığın oyunlarda bu kadar çok kullanılma sebebi ne bilmiyorum. Yani ben bir kullanıcısıyım. Çok memnunum zaten. Ben, ben herhangi hiçbir gaming kulaklıkta böyle güzel bir ses almadım. Yani gidip Arctis Pro Game Deck bile kullandım. Corsair Virtuoso bile kullandım. Sennheiser'ları kullandım. Hani onlarda bu kadar iyi ses kalitesi almadım arkadaşlar. Bakın gaming tarafından bahsediyorum. Yani kulaklıklarda da gidip en iyilerini kullanmaya çalıştım hep gaming'de. Ama bir bunların yerini tutmuyor açıkçası. Yani neden bunu oyunlarda bu kadar kullanıyorlar? Biraz da popüler olmuştu aslında. Biraz da onunla alakası var. Ama popüler olmakta da biraz haklı yani. Ee, gerçekten çok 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 iyi bir kulaklık. Yani resmen bu video bir, biraz D T dokuz yüz doksan övme videosu oldu. Ya şimdi bunun bir de seksen ohm versiyonu var. Ee, o da satılıyor.
Yani bence onu da alabilirsiniz. Şimdi seksen ohm'u alırsanız biraz daha beslemesi kolay aslında. Yani iki yüz elli ohm ile seksen ohm arasında e, kalite farkı var mı, bin, var mı bilmiyorum. Yani ses kalitesi farkı var mı bilmiyorum. Benim bildiğim ohm biraz böyle şey şiddeti diye biliyorum. Yani bir şeyin şiddeti işte, audiofil değilim. O yüzden e, şey konuşmak istemiyorum. Yanlış konuşmak istemiyorum. Yani ohm'u bir araştırın mutlaka. Bana iki yüz elli ohm denk geldiği için almıştım. Ama hani seksen, seksen ohmlar nasıl oluyor? Yani arasındaki fark tam olarak ne? Onu maalesef ki bilemiyorum. Aslında Beyerdynamic uzun zamandır gaming kulaklık yapıyordu. Eskiden olan gaming kulaklıkları vardı ama artık yeni seriler de yaptı ve biraz da hani düşük bütçeli, orta bütçeli diyelim daha doğrusu, e, bütçelere hitap etmeye başladı. Bunun ilk ürünü aslında Beyerdynamic M M X yüz arkadaşlar. Bu da yeni geldi elime inceleme ürünü olarak. Size daha detaylı incelemesini yapacağım. Ama şunu söyleyebilirim. Bakın kalite olarak hani mesela şimdi D T dokuz yüz doksan daha pahalı bir kulaklık, daha farklı aslında alanı, biraz daha referans ve stüdyo kulaklık aslında. Bu biraz daha gaming odaklı ama yine de stüdyo referans kalitesinde bir kulaklık. Ve kalitesi size bir şey söyleyeyim mi? Hani e, benimki işte tahminim olarak iki bin on beş model falan demiştim ya size. Bu iki bin yirmi iki model. Kaliteyi görmeniz lazım. Hani çok çok daha artmış kalitesi, bakın onu söyleyebilirim. Hani bu kulaklık bana her seferinde böyle bazen elimde kalacakmış gibi hissettiriyor. Çünkü buralar falan çok ince. Çok basit bir mekanizma yapmışlar ama ya öyle değil. Sadece öyle hissettiriyor. İnanılmaz kaliteli. Yoksa böyle falan yapıyorsun, hiçbir şey olmuyor. Kaç kere düşürdüm, hiçbir şey olmadı. Ama bunda bu yeni serilerde biraz daha böyle kalite artmış. Daha böyle taş gibi olmuş. Yani daha böyle Alman tankı olmuş aslında. Bu da böyle bir kulaklık arkadaşlar. Detaylı incelemesini yapacağım. E, Beyerdynamic M M X yüz. Bak, bakın araştırın mutlaka. Bu videodan sonra zaten, e, bunun incelemesine başlamış olacağım.